Herkese merhaba, umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Sevgili arkadaşlarım, astroloji çok kıymetli bir yol haritasıdır. Biz burada matematik, coğrafya, kimya, astronomi gibi üst düzey pozitif bilimlerin oluşturduğu bir disiplinle ilerleriz. Burada objektif bakış açıları bilginin doğruluğunu ve sizlere ulaşırken safiyane enerjide kalarak ulaşmasına yardım eder. Aksi halde benim subjektif, irasyonel bakış açılarımla yapacağım analizler kendi duygularımı ve arzularımı size gökyüzünün bir etkisiymiş gibi aktarmama yol açmaya başlar. Burada bizim magazinsel bakış açılarını biraz artık kenara bırakma zamanımız gelmiş olabilir. Astroloji çünkü çok kıymetlidir ve bunların çok ötesinde bir insanın yazılımının ne olabileceğini, iskelet potansiyelini, bu iskeleti ne şekilde kullanırsa çok daha sağlıklı bir vücut oluşturabileceğini her alanda kendisine özel, biricik bir şekilde iletebilir. Burada dua kapılarının, dilek kapılarının, niyet kapılarının ne zaman ne şekilde açılacağını size söyleyip yönlendirme yapma benim bakış açımca uygun değildir. Bu konuda çok soru geldiği için bu videoyu, bu sohbeti sizler için karşılıklı olarak oluşturmak istedim. Şunu bilmekte, anlamakta yarar var. Duada an enerjisi çok yüksek çalışır. Siz fark edeceksiniz ki en hızlı gelişen şeyler hayatınızda beklentisiz ve öylesine belki söylediğiniz şeyler. Çünkü o anda enerji frekansınızda irasyonel duygularınız olmadığı için üst düzey saf, sakin bir enerji çalışıyor. O yüzden çok hızlı çekiyorsunuz onu. Bir şeylere beklentiye girme ve ısrarcı olma bazen ters yapıyor. Dolayısıyla dolanıklık yaratma, takıntı oluşturma size asıl geleceğin önünü de kapatma anlamına gelebilir. Her zaman dua edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu benim söylemem bile çok ayıbıma gidiyor şu anda. Yani şunu demek istiyorum. İki gezegenin değil, sizin Allah'la yan yana gelmeniz her türlü duanın kabulü adına ve sizinle ilgili her türlü sistemi çalıştırmak adına yeterli olacaktır. Dolayısıyla anı yakalayın. Ne zaman, ne şekilde, ne olacağını bilemezsiniz. Dolayısıyla bunun için sürekli samimi ama beklentisiz ve ısrardan uzak. Yani çünkü sizin hakkınızda hayırlı olan sizin söylediğiniz olmayabilir ama bir şey de söylemeniz gerekiyor. Dolayısıyla netlik ısrarla karışmamalı diye düşünüyorum. Böylelikle sizin en yüksek hayrınıza, sizin için yazılmış en yüksek hayırlı olan kapınıza gelecektir ve sınavsız gelecektir diye düşünüyorum. Tekrarlıyorum. İki gezegenin değil, Allah'la sizin yan yana gelmeniz bence yeterli. Bunu sizler de biliyorsunuz. Umutlanmak, ümitlenmek çok güzeldir ama astrolojinin böyle bir yükümlülüğü yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki gezegenlerin yan yana geldiği bazı anlar var ki bunlar çok kıymetli ve nadirdir. Ama siz biriciksiniz ve özelsiniz. Dolayısıyla siz o nadir enerjiyi kendi alanınızda ne zaman isterseniz aslında çalıştırabilirsiniz. Bunu söylemeye çalışıyorum. Herkese çok yüksek saygım var. Herkesin fikri çok değerli ama böyle bir bakış açısıyla ilerlemek öyle sanıyorum ki daha mantıklı olacaktır. Ve sizin daha hayrınıza olacaktır. Çünkü sınırlandırıcı bakış açıları ilerletmez, yerde olduğunuz noktada saydırır. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Tüm dua ve dilekleriniz hakkınızda hayırlı olacak şekilde görebileceğiniz ve fırsata çevirebileceğiniz şekilde sınavsız size gelsin. Mucizeleri yaratmak için hangi enerjinin sizde aktive olması gerekiyorsa en ilahi zamanda ve en hayırlı zamanda sizin için her biriniz adına hangisi ise aktif olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.